Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Değerli hocalarım, hiç uzatmadan, kafa karıştırmadan sade bir şekilde bugünkü dersimizde lakin ve kema arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Bir de lakinle aynı anlama gelen bazı edat bağlaçlar var. İlla enne, gayre enne, beyde enne, gayre ma, innema. Kema'ya da benzeyen aynı anlama gelen kema enne, haza ve kezalike, eyden, bidevrihi. Bugünkü dersimizde bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bunlar ne manaya geliyor peki? Bunların anlamları ama, fakat, lakin, ancak, ne var ki? Kısacası arkadaşlar şurada şunlar önemli. Ama, fakat, lakin, ancak. Şunları bilirseniz sizin için yeterli olacaktır. Tabii ki diğerlerini de okumanız sizler için faydalı olacaktır. Şimdi lakin cümlede nasıl kullanılıyor bir ona bakalım. Ahabbu es-sefere ilel cibali. Ben dağa sefere gitmeyi, yani dağa çıkmayı kısacası istiyorum. Burada sefer ettim, sefere çıkma çok güzel olmuyor. Ahabbu es-sefere ilel cibali. Ben dağa gitmeyi istiyorum. E, Lakinni e, fakat ben, fakat, ama, lakin, ancak bunların hepsi olur arkadaşlar. Lakin ecidu su'ubeten fi tesellukiha. Tesellaka yetesellaku teselluk tırmanma. Ben tır, dağa tırmanmada zorluk çekiyorum. Zorluk yaş yani çekiyorum manasında. Şimdi burada arkadaşlar lakinin görevi nedir? Önemli olan bu zaten. Örnekler önemli değil arkadaşlar. Şunun ki teselluk ne manaya geliyor? Uhib, uhibbu ne manaya geliyor? Ahabbu. Bunlar ne manaya geliyor? Bunlar bizim için önemli değil. Önemli olan bizim için lakin. Lakin burada ne faydasını veriyor? Bakın arkadaşlar zıtlık var lakinde. Lakin şurada lakin diyelim var. Lakinin şu tarafı eğer olumluysa bu tarafı olumsuz olur. Bu tarafı bu defa olumsuzsa şu taraf olumlu olur. Bir de sadece lakin değil. İlla enne, gayre enne, beyde enne, gayre ma, innema. Bunların hepsi bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. Bakın burada diyor ki ben da, dağa çıkmayı seviyorum ama çıkmanın yanında ama fakat lakin e, ona tırmanmada zorluk çekiyorum. Burası olumlu, şurası olumsuz arkadaşlar. Sınavda da karşınıza gelirse, olumlu bir şeyden bahsederse ve nokta nokta boşluk verirse, boşluktan sonra bu defa olumlu, olumsuz bir şeyden bahsederse orada lakin, innema, gayrenne, beydenne bunları bulmaya çalışacaksınız. Tabii ki boşluktan sonra mesela illa enne boşluk, boşluktan sonra eğer fiil varsa gelmez. Enne kendisine ne ister arkadaşlar? Kendisine isim ister. İsim gelmesi lazım. Bey, gayre enne de aynı şekilde. Beyde enne de aynı şekilde. Bunlar kendilerine bu de bu lakinle olursa lakinle de kendine isim ister. Bunların dışında yani innema hem fiil hem isim bu şekilde gelebilir. Yani innema genellikle fiile geliyor.
E, bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu şekilde gelirse sizler ne yapacaksınız? İlla enne geldi mi boşluktan sonra isim arayacaksınız. Gayre enne beyde enne lakinne geldi mi boşluktan sonra isim arayacaksınız. Ama lakin olursa, bu şekilde olursa hem fiil, yani genellikle fiile gelir arkadaşlar. Mesela burada biz ne diyoruz? Lakinni, burada ye lakinnenin ismi oluyor. Ecidu suubeten cümle sonrasında onun haberi oluyor arkadaşlar. İkinci cümlemize bakalım. El cevu kâne muşmisen. Hava bugün güneşliydi. Tamam. Bakın güneşli ama lakin lakinne riyahe kânet kaviyeten, rüzgar da şiddetliydi manasında. Şurası olumlu, olumlu, şurası olumsuz arkadaşlar. Üçüncü örneğimize geçelim. Biz zaten konuyu anladık az çok. Derestu bi ciddin, ciddi bir şekilde lil imtihan sınava çalıştım. Lakin en neta, lakinne netaice lem tekun kema tevakka'tu. Tevakka'tu düşündüğüm gibi olmadı. Yani sonuçlar benim düşündüğüm gibi olmadı. Sınava iyi çalışmış, olumlu ama sonuçlar onun istediği gibi olmamış, olumsuz. Kâne et-ta'amu lezîzen. Yemek lezzetliydi, tat, tadı iyiydi. Lakinne el kemmiyete kânet kalileten. Peki onun şeyi miktarı az idi. Güzeldi ama miktarı azdı. Bakın ama, lakin, fakat, ancak hepsi olur. Uhibbul kıraate. Ben okumayı seviyorum. Lakin leyse ledeyye ledeyye el kesiru. Bakın kesiru enne leysenin haberi ismi oluyor. Ledeyye onun ismi oluyor. Fi minel vakti lizalike. Okuma, okumayı çok seviyorum ama e, ona çok vakit bula, yani okuyacak vakit bulamıyorum. Leyse ledeyye el kesiru minel vakti lizalike. Lizalike lil kıraati. Okuma için çok vaktim yok. Eşşeyhuhetu. Bakın arkadaşlar. Hepsi zıt. Eşşeyhuhetu yaşlılık merhaletun bir aşamadır. La meferre. La arkadaşlar la nefi cinsi diyoruz. İnnenin amelini yapıyor. İsmi her zaman isim ona bitişik açık gelir. Haber de ondan sonra bu şekilde gelir arkadaşlar. La meferre minha ha zamiri şuraya döner. Eşşeyhuhe. Yaşlılıktan kurtuluş yoktur fil hayati hayatta. Velakin e, muaddelu ya velakinne muaddele ya da velakin muaddelu tekaddumina fi sinni yaş ilerleme oranımız e, cesediyen bedensel ve idrakiyen bilişsel bakımından idrak bakımından yumkinu en yeteessere bi. Arkadaşlar teessere yeteessere dersimiz bunları size öğretmek değil ama teessere yeteesseru teessür bi harfleriyle kullanılır. Bu defa essere olursa essere yuessiru fi ala. Essere fi ala teessere bi ve min ile kullanılır arkadaşlar. En yeteessere bi avamile muhtelifetin. Bakın arkadaşlar şuradan niçin e, muhtelifetin geldi, muhtelifatin gelmedi? Çünkü avamil e, akılsız varlıktır ve çoğuldur. Akılsız varlık ve çoğullara her şekilde müfred müennes gelir arkadaşlar. Unutmayalım. Minha o e, farklı faktörlerden etkilenme de ihtiyarunel gıdai e, ihtiyarunel gıdai besinsel e, şeyimizdir. Yani beslenme e, seç, İhtiyarinel gızaiyeti besinsel seçimimizdir diyelim arkadaşlar. Şurada yani lakin geldi bakın. Yaşlılıktan kişi kaçamaz ama şurası ne oldu? Olumlu oldu arkadaşlar. Yani bazı faktörler besinsel seçim gibi bazı faktörlerde kişi yaşlılıktan yani biraz daha korunabilir manasına geliyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. La yetevakkaf durma. İstihdamel basali ala idafetihi. La yetevakkafu durmadı. Durmuyor ya da İstih la yetevakkafu istihdamul basali şurası durmadı herhalde. Fail bu oluyor. Ee, soğan kullanmak kullanma ala idafetihi ala taami onu yemeğe katmaya. Velakin fakat bakın kişi onu şey yapar. Her zaman kullanır demek ki burada. Bu olumlu. Velakin yecibu tenavuluhu bi suretin hammin ham bir şekilde işlenmemiş bir şekilde onu kullanmak lazım. Key yusaide key yusaide ala tardin nikotin minel cismi cisimden nikotin maddesini atmak için. Saade yusaidu musaadeten ala fiile kullanılır. Bir de adafe yudifu idafeten ila ilaveten ala fadlan an nahike an min. Bunlar da hepsi e, şey e, ek olarak manasına gelir. İdafeten ile taam yiyeceğe ek olarak diyor arkadaşlar. Ya da idafetuhu ile taami onu yiyeceğe eklemek manasına geliyor. Şimdi bu, burada da aynı şekilde yuşiru ila eşare yuşiru ila bir şeye değinmek, işaret etmek. E, yuşirul hubara uzmanlar ila ne işaret ediyor? İla enne sema'a savti darabatil kalbi kalp çarpıntıları seslerini işitmek esna'el istilkai fi seriri yatakta uzanırken e, arkadaşlar leyse enne sema' leyse ennenin haberi leyse e, mud'atin lil kalaki endişe gerektirmez. Yani endişeye çağırmaz manasında med'atun ya da mud'atun bu endişe gerektirmez diyelim arkadaşlar. Kişinin endişelenmesine gerek yok manasında. Şimdi leyse mud'ati mud'aten lil kalaki fi mu'zamil halat. Çoğu vakitlerde endişe mahal vermez diyelim. Lakinnehu bakın e, lakinne sema'a savti darabatil kalbi ahyanen bazen kalp e, çarpıntı sesleri kad yested'i gerektirir. Ziya isted'a yested'i istid'a gerektirmek. Ziyarete tabibi doktoru ziyaret etmeyi gerektirir. Bakın arkadaşlar kat e, muzari fiilin başına gelirse yani bazen et-teksir ve taklil azlık ve çoğuluk manasını verir. Burada da ahyanen olduğu için direkt burada kat azlık manasını verir. Cümleye göre biz onu ayarlıyoruz. Burada da lakin ne oldu arkadaşlar? Dedi ki burada dedi ki endişem gerek yok. Şurada dedi ki ama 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 şunun yanında bazen doktoru ne yapmak lazım? Ee, ziyaret etmek gerekiyor dedi. Arkadaşlar kısacası lakinnehu illa enne diğerleri de bunun gibi düşünebilirsiniz. Sadece dediğimiz gibi illa enne, gayre enne, enne falan gelirse şunlar Ne yapacaksınız? Boşluktan sonra hemen isim arayacaksınız. Kesinlikle enne, gayre enne, beyde enne bunlar fiile gelmezler. Lakin ne de arkadaşlar? Bunlar fiile hiçbir şekilde gelmez. Lakin olursa fiile gelebilir. Onun için bu şekilde eğer sorularda düşünürsek bunları hiçbir şekilde yanlış yapmayız. Şimdi kema, kema enne, haza ve bidevrihi, şunları da kema gibi düşüneceğiz arkadaşlar. E, kema burada ne? E, benzer şekilde olduğu gibi. Yani e, bu lakin, lakin şurada cümle vardı. Cümleden önce on sonrası olumsuzsa öncesi olumluydu. Yine cümle var. Eğer burası olumluysa şurası olumsuzdu. Olumsuzdu. Bu defa kema böyle değil arkadaşlar. Kema şu şekilde. Şurası da olumlu, şurası da olumlu. Yani şöyle de olumlu olacak, burada da. Yani boşluktan öncesi ve sonrası ikisi de olumlu olacak. Ve genellikle boşluktan önceki cümle, e, fiil ile boşluktan sonraki fiilin manası birbirine çok yakın oluyor. Benzer şekilde olduğu gibi e benzer d şekilde nitekim ayrıca yine aynı şekilde er emez öte yandan diğer taraftan bunların hepsi kema, kema bidevrihi, haza, kezalike eydan bidevrihi manlarına gelmektedir. Uhibbu es-sefer ila emakine cedidetin. Arkadaşlar yine söylüyoruz. Yine sıfat emakin mekanın çoğuludur. Ee, niçin burada şey geldi? E, cedidetin geldi. Cedidatin gelmedi. Çünkü akılsız varlığa sıfat olmuş. Kema bakın uza, yeni yerlere e, şey yapmak, sefere çıkmak istiyorum. Yolculuk etmek istiyorum. Kema enneni estemti'u bi. İstemti'a bi faydalanmak. Bisa tecribeti sakabatin muhtelifetin farklı kültürlerin deneyimlerinden de faydalanmak istiyorum. İstemti'a yestemti'u bi istem, e, faydalanmak. Efade min, e, istifade min gibi arkadaşlar. Şurada kema ne oldu arkadaşlar? Şurası da olumluydu. Yeni yerlere sefere çıkmak istiyorum. Ee, şunun yanında da ne yapmak istiyorum? Aynı şekilde öte yandan da farklı kültürlerden, e, tecrübelerinden faydalanmak istiyorum dedi. Bakın arkadaşlar, kema şurada ortaya geldi. İki tarafı da kapsadı. Bazen kema şuraya gelir arkadaşlar. Birinci cümlenin başına, şurası da ikinci cümle olur. Şimdi okumaya başlayalım. Şurası ikinci cümle diyelim. Kema enne riyadete spor. Bakın arkadaşlar innenin ismiyle haberi birbirlerine uyumlu olması gerekir. ÖSYM her zaman bunu soruyor. Enne riyadete mufidetun lil cismi. Spor cisim için faydalıdır. Çok faydalıdır diyelim. Fehiye, yani bu hiye nereye döner arkadaşlar? Zamirleri kesinlikle Arapçada zamirlerin nereye döneceğini bilmemiz gerekiyor. Yoksa sorun cümlenin hepsi birbirine karışır. Fehiye er-riyade tuazzizu, er-riyade güçlendirir, spor güçlendirir. Es-sihhaten nefsiyete eyden. Bakın arkadaşlar eyden kema gibi zaten. Yine ne yapar? Ee, psikolojik sağlığı da güçlendirir manasına gelir. Bakın burada mufidetun lil cismi, spor cismi için faydalıdır ve yine güçlendirir. Arkadaşlar bakın iki tarafta ne oldu? Olumlu oldu. Adva'u dababi e, e, ne diyelim buna? E, edva'u e, ışıkları, e, eddabab far ışıkları herhalde arkadaşlar. Far ışıkları, e, ışınları, ışıkları ya da edva çoğul müennes olduğu için haber ne olması lazım? Fiil müfret müennes gelmesi lazım. Temnahuke yani sana verir. E, ne verir? Edva'u dabab. Ru'yete emamiyeten ekser, ru'yeten emamiyeten eksere. Sana vuduhan daha açık bir şekilde önünü görmeyi sağlar. Kema bakın hem sana temnahuke hem sana daha iyi görmeni, bakın bu fiil ile tusaidu. Yine sana yardımcı olur. Ala ca'li seyyaretike celiyeten aracın açık olması, görünmesi emamel merkebatil uhra diğer araçlara inde hutulil meter yağmur indiğinde. Arkadaşlar şimdi burada kemadan önce temnehuke faydalı bir şey dedi. Sonra da faydalı bir şey. Yani olumlu olumlu. Çok uzatmaya gerek yok. İstihlas özünü almak, mevadim bir maddelerin min varakil inebi üzüm yaprağının maddelerinden özünü almak manasında eşşami Şam üzümü esbetet kudreteha ala esbete kudreteha ala ebilir manasında. E, ala kebhi engelleme. Kebha cemahahu engellemek. Ala kebhi numuvi halaya saratan ri'e akciğer kanseri hücrelerinin gelişimini engellemeye engelleyebilir diyelim. Kudreten ala ebilir. İstata'a temekkene min minel mumkini. Bunlar hepsi ebilir manasına geliyor. Kema tahmi. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada ne dedi? E, Ala kebhi engellemeye olumlu bir şey söyledi. E, faydalı bir şey. Şurada da kema tahmi eyden koruduğu gibi. Yani bu e, cümle tamamlama sorularında diyelim ki bu şekilde geldi arkadaşlar. Tabii ki bu edat bağlaç şeklinde de e, ilk sorularda da ilk yirmi yedi soruda da gelebilir. Diyelim ki cümle tamamlama sorularında geldi. Ki genellikle lakin ile kemayı ÖSYM seviyor. İlla enne, gayre enne, beyde enne bunları ÖSYM soruyor arkadaşlar. Şimdi biz burayı gördük. Nokta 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 tahmi dedi. Kema yok burada. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Kema geldi, lakin geldi, illa enne geldi, haysu geldi, fe, ev geldi, emma fe geldi. Bir sürü kalıp şıklarda geldi arkadaşlar. Beynema, talema, indema hepsi geldi arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Karşılaştıracağız. Şu şöyle iken bu da böyle oldu. Burası olumlu mu? Olumlu. Şurası olumlu mu? Olumlu. Ne yapacağız? Kemayı şıklarda bulup işaretleyeceğiz. Ee, tahmi eyden min amradil kalbi kalp hastalıklarından da korur. Hama yahmi himayetu min. Bu da zaten bunun kardeşleri de var. Her zaman tekrarlıyoruz. Ee, sonra yasunu siyanetu min e, hafaza yuhafizu muhafazaten hifazin ala e, difain an bir de vikayetu min. Bunlar hepsi ne manasına geliyor? Korumak manasına geliyor. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sorumuzda el burkanu e, e, şey diyelim, yanardağ diyelim. E, huve ibaretun ya da volkan. E, hiye ibaretun an fethatin, e, bir oyuktan ibarettir. İbaretun an den ibarettir. Den meydana gelmek manasında. İbaretun an, e, bu da yetekevvenu min, e, yeteşekkelu min, bunlar hepsi herhalde yakın manaya geliyor. E, ibaretun an fethatin fi kaşretil ardiye, yer kabuğundaki bir oyuktan ibarettir. Tamam. Tehrucu minha haraca min, den çıkmak. Es-suharetu magma, arkadaşlar ikisi aynı manaya geliyor. Magma ondan, yani ha zamiri bu, e, yer şeyinden dönüyor. E, kaşretil erdiye şuraya dönüyor arkadaşlar. Burkana dönse müzekker olması gerekir. Şu kaşretil erdiye yer kabuğuna döndüğü için ha gelmiş. Tehrucu minha suharetu evil magma. Ondan magma çıkar kısacası. Veleti tusemma el-lafa herhalde. Tam olarak bunu bilmiyorum. Bilimsel bir kelime herhalde. Lafa diye isimlendirilen. İzâ vasalet ila sathil ardi. Yer yüzeyine ulaşırsa vasale ila ulaşmak manasında. Eğer ulaşırsa ismi lafa olur diye arkadaşlar. Kema tehrucu. Bakın arkadaşlar ÖSYM bunu da bu şekilde soruyor. Bakın ne diyor burada? Tehrucu minha es-suharetu. Yer kabuğundan magma çıkar. Kema tehrucu minha, yer kabuğundan çıktığı gibi. Gibi. E benzer. Şimdi manayı biz ne dedik arkadaşlar? Benzer şekilde olduğu gibi, e benzer, edeceği gibi bunları unutmamamız gerekiyor. Şimdi ve-suhuru kema tehrucu minha el-gazatu sahinetu. Sıfat mevsuf. Ve-suhuru vel mevadu fi batin erdi, yer altındaki kumlar ila sathiya, yer üstüne, yüzeyine çıkar. Bir sonraki şeyimize bakalım, cümlemize. Bunları az çok hepsini anladık zaten. Azharet dirasatu iddetin, birçok araştırma ortaya çıkardı ki bütün fiillerden sonra arkadaşlar enne gelir. Bir tek e, kaleden sonra inne gelir. Mesela kaleden sonra inne gelirse şu cümle diyelim inne, inne ve sonrası şu cümleye biz ne diyoruz? Makuli kavl diyoruz. Yani e, mef'ulun bihi oluyor kaleye arkadaşlar. Ennel nâsellezîne yeşrebûnel kahvete. Bir de isim mevsul sorular. Arkadaşlar şu şekilde diyelim ÖSYM burayı ne yaptı? Konumuz bu değil ama buna da biraz değinelim. ÖSYM şuradan nokta getirdi arkadaşlar. Ennen nâse insanlar dedi. Biz buraya ne getireceğiz? Biz neye bakacağız? Biz hem fiile bakacağız hem insanlara bakacağız. Bir de fiil zamir almış mı almamış mı ona bakacağız. Enne nâse insanlar nokta nokta elleti, ellezi, elletani, ellati, ellai, ellavati bunlar hepsi geldi. E, yeşrebune'yi gördüğümüz yerde direkt ne yapacağız? Ellezine işaretleyeceğiz. Ellezine yeşrebunel kahvete, kahve içen kişiler, liyebdehu yevmehum, günlerine başlamak için kahve içen, içen kişiler yekunu edauhum, bakın efdale, onların performansı daha iyi olur. Edauhum efdalel mehamil idrakiye, bilişsel görevlerdeki performansları daha ne olur? Ee, Daha iyi olur. Mukaraneten bi karşılaştırarak. Mukarene bi arkadaşlar sadece bu Ö S Y M sormuş zaten bunu. Sadece bu şekilde gelir. Yani kalıp ifade gibi bir şey. Mukarinun bi gelirse farklı bir manaya gelir artık. Yani bir harcayla kullanılmaz zaten. Mukaranatun bi, takarunun bi bunlar bu şekilde gelmez arkadaşlar. Sadece mukaranetun bima la yef'alunel misal aynısını yapmayan kişilere göre kahve içen kişiler günlerine başlamak için kahve içen kişilerin performansları daha iyi oluyormuş. Kema tekunu fa failiyeti taallumihim e, faaliyet geçerlilik, etkililik manasında etkililiği e, taallumihim öğrenme etkili e, geçerlilikleri fi fi herhalde fi tahsilihim olacak. E, fi tahsilihim lil malumat e, arkadaşlar şurada herhalde fi olmayacak. E, kema tekunu faaliyetu taallumihim onların şeyleri e, daha iyi oluyor herhalde. Efdale onların e, geçerlilikleri ya da e, öğrenme e, etkinlikleri daha iyi oluyor. Ve tahsilihim e, lil malumat. E, şimdi anlaşıldı arkadaşlar. Kema tekunu faaliyeti taallumihim öğrenme etkinlikleri, geçerlilikleri ve tahsilihim lil malumat ve bilgileri elde etmeleri el cedide yeni bilgileri ekbere. Bakın ekbere ne oldu? E, herhalde e, kema tekunu faaliyetu ekbere. Şurada e, tekunun haberi oldu değerli hocalarım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Değerli hocalarım kema kema enne hâzâ ve kezalike eyden bidevrihi şurada lakinne, lakin, illa enne, gayre enne, beyde enne, gayrema, innema bunları bu şekilde özetlemiş olduk. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.